Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar şu anda Hileli Brawl Stars'tayım ve yanımda kuzenim var. Merhaba de.
Merhaba.
Arkadaşlar bugün sizlere bildiğiniz gibi oyuna güncelleme geldi ve Griff diye bir karakter gelecek. Gelmedi daha doğrusu. Şu an Hileli Brawl Stars'tayım ve bugün Griff'in sizlere yıldız gücü, aksesuarı ve ses efektlerini ve kazanma ve kaybetme animasyonlarını göstereceğiz. Şimdi şu anda döndürüyorum gördüğünüz gibi. Şimdi seç diyoruz. Bu arada <laughs> Zümra sana da söyleyeyim. Bu şey işte Brawl Talk'ta arkadaşlar şey belirtmişlerdi. Bu Griff çok aç gözlüymüş. Ve bir şey işte bir şey bir şey bir şey bir şey. Şimdi hemen ilk öncelikle ses bir dakika. İlk öncelikle aksesuarlarına ve yıldız gücüne bakalım. Aksesuarında böyle bir şey fırlatıyor. Griff yere <laughs> maytap dolu bir kumbara bırakır.
Maytap dolu.
Bu kumbara
Kısa bir süre sonra.
evet işte kısa bir süre sonra patlar. Yani şu şey neydi? Baz mıydı? Ha bunun kumbarasına biraz benziyor. Ya biraz çakma gibi bir şey yapmışlar ya. Galiba öyle değil mi? Şimdi hemen yıldız güçlerine bakacaksak bir tane. Valla anlamadım ben ama okumadım. Şimdi hemen seçelim. Bu güzel bir karakter ama bundan ne alaka? Allah'ım ya Rabbim ya. Evet arkadaşlar devam edelim. İlk öncelikle ses efektlerine bakalım. Şimdi ben şöyle hadi.
Should have read the terms and conditions. Should have read the terms and conditions. Another day, another dollar. Another day, another dollar. Ding, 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 ding.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ses efektleri de bunlar. Şimdi isterseniz maçtaki atışlarına, ultisine, aksesuarına ve kazanma ve kaybetme animasyonlarına bir bakalım. Tek hesaplaşma şu anda Griff'le beraber giriyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi şu an No Problem şeyin atışların sesi bana çok güzel geldi cidden de. Şuna bak sen de.
Oo, güzelmiş.
Yani gerçekten madeni para sesi gibi ama çok da yapamamışlar. Şimdi Griff'teki avantaj şu arkadaşlar. Ay, güzel Leon, seni bir almaya çalışırız. İlk önce ben güzel bir yük toplayayım. Şimdi Griff şu şekilde yakından hasar veriyor ve uzaktan çok da ay öldük. Ama arkadaşlar Griff yakından Brawl Talk'ta açıkladıklarına göre yakından çok fazla vuruyor demişlerdi. Gerçekten de biraz öyle. Şimdi isterseniz bir de dostluk maçında bakalım. İşte aynı harita. İşte. Evet. Şimdi de ultisine bakalım. Ben şu yükü bir almak istiyorum. İnternette donmazsam. Tamam, güzel. Emojileri de bu şekilde. Çok güzel gerçekten. Evet. Şimdi bir ulti dolduralım. Ben hemen ulti doldurup geliyorum. Tamam. Senden bir... Ay öldürdük. Çok güzel gerçekten. Heh, evet, ultisi de şu şekilde. Bakın gerçekten çok güzel. Şimdi isterseniz bir ölelim. Ve kazanma ve kaybetme animasyonlarına birlikte bakalım. Aldık yalnız. Ulti bir <laughs> rastgele sallayayım mı? Ultisi de bu şekilde gerçekten. Sen beni bir öldür kardeşim. Ya da ben seni... Neyse öldük. Şimdi isterseniz kazanma ve kaybetme animasyonlarına bir bakalım. Şimdi ilk öncelikle kazanmak animasyonuna, kaybetme animasyonuna bakalım. Değil mi Zümra?
Hı hı. Bakalım.
Şimdi Amber'cığım beni bir öldürebilir misin acaba? Çok güzel. Evet, üzülme animasyonu bu şekilde. Gözünden madeni para akıyor.
İnsanın ağlarken bile gözünden madeni para akar mı?
Abi harbi ya. Ama gerçekten çok tatlı üzülüyor. Ben beğendim. Zaten gözü falan da çok tontiş bir şey. Şimdi hemen kazanma animasyonuna bakalım. Şimdi ben hemen şu çimende duracağım. Ya dur şunu alalım ya. Valla ben Griff'i beğendim. Bence güzel. Özellikle atarken böyle bir sürü atıyor ya. O da düşmana çok güzel zarar verebilir bence.
Aksesuar da bu şekilde. Şimdi buna basan aynen patlıyor. Yani çok göstermeme gerek yok yani. Şu yükleri de alalım. Bu arada kazanacağız. Şu Mortis bizi öldüremez zaten. Mortis'i ben. Ay sen bir dakika. Ay bir tane daha Griff var. Kaç yük toplamış o? Ay. Ay ultiyi de salladık ya. Ay oğlum ne yapıyorsunuz be? Ölmeden şuradan bir kurtulalım. Hadi bir sayı daha. Hadi lütfen. Hadi. Ay güzel. Güzel. Şimdi ölebiliriz. Dolaşalım. İki yükle ne yapabilirsek yani. Kankam. Selamünaleyküm. Ben seni öldürebilirim. Neyse. Evet.
Bir tane savaş çıkarmış.
Ve böyle kazanma animasyonu var. Gerçekten kutudan çıkış animasyonu da böyle bu arada. Evet. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Zümra sen de bay bay de.
Görüşürüz.